Merhaba sevgili boğa burçları, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bakalım bu hafta neler oluyor hayatınızda? Neler oluyor dediğimizde tılsım dokuzlusu çıktı arkadaşlar. Yani iş güçle ilgili olabilir mesele tılsım kartı geldiği için. Diğer kartlara da baktığımda kılıç kartları geldi. İş güç değilse emek verdiğiniz bir şeylerle ilgili olabilir. Bir süredir orada emek verilen bir şey var arkadaşlar ve o emek verdiğiniz şeyin meyvelerini sanki görüyor gibisiniz. Sanki o emek verdiğiniz şeyin meyveleri toplanmaya başlanıyor gibi bu hafta. Ve bunun haberini de biri getiriyormuş gibi. Oradaki kadının şapkasındaki kuş çok dikkatimi çekiyor. Sanki size biri bir haber getiriyor. İşte boğa, emek verdiğin şeyler sonunda büyüyor. O emeklerin karşılığını alıyorsun gibi bir enerji var. Karşınızdaki kişi, şey ya da durum nedir diye baktığımda ya bence karşınızda direkt biri yok. Bu sanki sizin enerjinizmiş gibi. Siz de hani bu ektiğiniz şeylerin karşılığını, yani bunlar ne zaman büyüyecek ya diye düşünürken biraz böyle kılıç sekizlisi kartıyla önünüzü göremediğiniz, ya sanki büyümeyecek, beceremedim galiba, yapamadım sanırım, ben burada hani çok da iyi değilim galiba bu konuda gibi böyle sanki kendinizi sıkışmış bir enerjinin içerisinde hissedebilirsiniz zihinsel olarak. Ama bu işte evet orada bir haber geliyor dedik ya, birileri ya da bir şey size o emeklerinizin karşılığını artık alabileceğinizi söylüyor ve siz de bunun iyi bir başlangıç olabileceğini düşünüyorsunuz kılıçasıyla. Yani bu sizin için taze kan gibi biraz o haberi duyuyor olmak boğa burçları. Ve bu sizi mutlu ediyor. Ya sanki bu haberi duyduktan sonra bir, nasıl desem, bir renk değişikliği, bir tarz değişikliği yaşıyormuşsunuz gibi. Yani eğer özgüvensiz hissediyorsanız bu haberi duyar duymaz böyle özgüvenli hissetmeye başlayabilirsiniz mesela. Ya da nasıl desem, bir şehir değiştirmek de olabilir buna örnek olarak. Yani işte bugün ülke daha iyi olabilir belki. Bayağı renk değiştiriyor görünüyorsunuz çünkü. Diyelim şu an işte Türkiye'de yaşıyorsunuz. Bir bakmışsınız hani o emek vermişsiniz. Hani yurt dışına çıkmak için, farklı bir ülkeye gitmek için orada bazı şeyler yapılmıştır ve artık hani en nihayetinde gidiliyordur. Ve gittiğiniz ülkede hani Amerika'dır falan hani.
Yani çok mümkün olmadığını düşündüğünüz bir ülke gibi, hani çok uzak, hani kültürünüze çok uzak, size çok uzak bir şey. Yani mesela işte Yunanistan ya da ne bileyim orası burası gibi değil de daha böyle size uzak bir kültür, size böyle yeni bir kimlik kazandıracak bir şeye doğru gidiyor sanki bu şeyi duyduktan sonra, yani öyle bir tarza geçiliyor diyebiliriz. İçsel olarak nasıl hissediyorsunuz tüm bu olaylar olurken diye baktığımda Kılıç Yedilisi kartı var. Ya bu karttan kendi anlamını almıyorum. Arkadaki siyah çam ağacı ve şeyler çok dikkatimi çekiyor. Şuradaki binalar çok dikkatimi çekiyor ve kadının topuklu ayakkabısı dikkatimi çekti. Belki de ya mesela baktığımızda evet, değiştiğiniz haliniz biraz daha resmi, biraz daha böyle bakımlı olmanız gereken bir yer. Ya mesela Kılıç Sekizlisi'ndeki kadına baktığımızda işte uzun çorap giymiş, böyle daha spor bir giyinimi var. Tılsım Dokuzlusu'ndaki kadına baktığımızda daha salaş, daha gündelik giyinmiş. Ama Kılıç Yedilisindeki kadına baktığımızda daha şık bir giyinişi var burada. Ve burada da binalar olduğu için belki de siz mesela çok rahat giyinen biriyseniz ya da ne bileyim size yeni bir titir, yeni bir kimlik falan da geliyor olabilir boğalar bu şeyin sonucunda. Yani mesela işte bir süredir yüksek lisans yapıyorsunuz, pardon doktora yapın, doktora daha güzel olur bunun için. Bir süredir doktora yapıyorsunuzdur diyelim. Artık doktor olmuşsunuzdur yani. Artık o emeğinizin karşılığınızı almışsınızdır gibi bir durum var burada. Ve kurumlar falan filan olduğu için bu yapılacak şey resmi kurumlarla ilgili olabilir. Yani onlar çok dikkatimi çekiyor çünkü. Belki resmi bir kurumla ilgili bir mesele olabilir bu duyacağınız bir şey. Ya da o haber resmi bir kurumdan geliyor olabilir. Burada aslında ne oluyor ya diye baktığımızda güç kartı geliyor boğalar. Burada aslında ne oluyor? Siz sağlam bir egoya kavuşuyor olabilirsiniz. Güçleniyor olabilirsiniz. Yani bana daha çok güçleniyormuşsunuz gibi geliyor. Ve hani özgüvenli olmaya başlıyorsunuz sanki. Ve biraz şey, hani buradaki kadınlar gerçekten şık giyimliler.
Bayağı şık giyinmeye başlandığı için orada belki artık daha farklı bir hayata geçiş yapılıyor olabilir. Daha sıradan bir hayattan daha resmi ve daha dikkat edilmesi gereken ve biraz daha böyle gösterişli bir hayatın içine giriliyor olabilir gibi görünüyor. Evet, açılımınız böyleydi sevgili boğalar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız mutlu olurum arkadaşlar. Benden bireysel danışmanlık almak isterseniz açıklama kısmında telefon numaram yer alıyor. WhatsApp'tan bana yazabilirsiniz. Bir de arkadaşlar yorumlar kısmında hype özelliğini görüyorsanız ve videoyu beğendiyseniz hype'larsanız çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın boğalar. Hoşça kalın.